Arkadaşlar, garip bir durum söz konusu. Dövüşü kaydettim ama dövüş ortadan başlıyor. Nedense. Yani başı yok dövüşün. Ama ben dövüşün başından beri kaydetmeye başlamıştım. Videoyu ortadan başlayacak şekilde kaydetmiş telefon. O yüzden şimdi bu dövüş videosunu ortadan izleyeceksiniz. Mesela şöyle göstereyim. Magic'in yarı canı gitti. Hiç eşya kullanmadım. Knockout vermedim. Tekte aldım, onu da göstereyim. Şimdi dövüşü ortadan izleyeceksiniz. Evet, sonuna geldik. Başlarda iyi gidiyorduk ama sonlarda o kadar kötüleştik ki 6 knockout verdik toplam. Hele GT40 kusursuz performans sergiliyor. Bizim bu 6 knockout'umuzun 5'i kötü atama bir kere. 5 knockout'ta da gerçekten çok kötü şampiyon yazılmıştı. Onlara da müdahale edemedik. Zaten ben çok geç fark ettim. Kötü, yanlış şampiyonların yazıldığını bazı şeylere. Ama başka kimse fark etmemiş. Yani grupta bir tek ben yokum. Herkes fark edebilirdi bunu. Ama zaten ona lafım yok.
Olabilir böyle şeyler. Ama gerçekten ilk savaştan sonra gene hemen kötü performans sergilemeye başladık. Muhtemelen gene bunlar şampiyon olur. Daha fazla savaş kaybetmezler. Çünkü baksanıza bize hiç ölmüyorlar. Diğer ittifaklara da hiç ölmezler büyük ihtimalle. Böyle TCN'yi de yendiler mi tamamdır bence bunların işi. Onların savunması çünkü biraz belalı. Ama onların da yeneceğimden şüphem yok. Bunlarla sezon sonunda bir rövanş yapar mıyız bilmiyorum. Rövanş yapsak da aramızdaki kill farkı çok fazla. O yüzden gene bu sezonda da ikinci olmak için çabalayacağız. En azından benim hedefim en az ikinci olmak. Sonrasına bakarız. Onun dışında şu anda her şey yolunda gidiyor. Sıkıntı yok. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.